Benim gelişen olaylar hakkında e, bir değerlendirmem olacak. Şu anda İsviçre'de bir protokol imzası anlaşması yapılıyor. Biliyorsunuz Ermenistan'la Türkiye arasında uzun zamandan beri ha yapıldı ha yapılacak, işte açılım adı altında bir anlaşma gündem ediliyordu. Sayın Dışişleri Bakanımız da şu saatlerde belki imzaladı, belki imzalayacak. E, dört sıralarında, oranın saatiyle dört, bizim saatimizle üç mü oluyor? Altı mı oluyor? Pardon. Biz e, batıda, doğuda olduğumuzu, biz, biz mi doğudayız, onlar mı? Biz doğudayız. Doğru. Doğuda olduğumuz için e, onlar biraz bizden daha sonra. Ama benim dediğim mantığa göre olursa ben haklıyım. E, çünkü e, bir saat bizden geri olurlarsa biz onlardan ileri <laughs> olmuş oluyoruz. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım bu açılımın içi neymiş? Bu e, Sayın Başbakan olmazsa olmaz dedi. Açılımın içi neymiş? Birinci madde, bas, basına yansıyan, kamuoyuna deklare edilen birinci madde, sınırlar açılacak. Ee, sınırların kapanmasının nedenini hatırlıyor musunuz? Neydi? Karabağ'ın işgaliydi, değil mi? Sayın Başbakanımız da gitti Azerbaycan'ın e, meclisinde Karabağ işgali ortadan kalkmadıktan sonra bu sınır kapılarının açılmasına asla imkan ve ihtimal yoktur. Dedi mi demedi mi? Dedi. Bakalım bugün e, Karabağ'dan bu adamlar <laughs> çekilecek mi? Veya çekildi mi? Belki çekilmiştir, biz bilmiyoruz. Bu arkadaşlar sözlerin eridir. Hiçbir zaman hilaf-ı hakikat konuşmazlar. <laughs> Bunu böyle bilesiniz. Arkadaşlar birisi bu. İki, Ermenistan Türkiye sınırlarını resmen ve fiilen tanıyacak. Şimdi siyasette uğraştığımıza göre hepimiz e, Birleşmiş Milletler ne demek olduğunu biliyoruz. Birleşmiş Milletler'in Ermenistan üyesi mi değil mi? Üyesi. Birleşmiş Milletler'e üye olan bütün devletler, Türkiye'de Birleşmiş Milletler'in üyesidir. Meşru olarak birbirlerini kabul etmişlerdir.
Yani bu şunun, bunun manası şudur. Ben onun bütün halini, ahvalini, sınırlarını kabul ediyorum. O da beni kabul ediyor demektir. Dolayısıyla Ermenilerin, Ermeni devletinin Türkiye'nin sınırlarını kabul etmesi gibi bir e, söz lafı güzaftan ibarettir. Baba Ali'nin kapısından mirar edip geçer iken, Baba Ali yüksek kapı, yüksek kapısından bu manaya gelen manasız bir şey. E bu zaten bizi kabul etti. Olmamış olsa bizim e, reddimiz neticesinde Ermenistan'ın Birleşmiş Milletler'de olması asla mümkün olamaz. Olduğuna göre bizi kabul etti demektir. Şimdi bunu kalkıp da sanki yenilik yapmış bir şey ortaya koymuş gibi sonra Ermenistan seni kabul etse ne olacak, reddetse ne olacak? Değil mi? Bu birinci madde çok tutarsız. İkincisi, diplomatik ilişkiler genişletilecekmiş. Nasıl bir diplomasiyse bunu da göreceğiz. Ermeniler soykırım diyerek yıllardan beri dünya kamuoyunu ayağa kaldırmıştı. Bunun üzerine bizim e, siyasilerimiz bin dokuz yüz on beş yılında yapıldı denilen bu soykırımı hem onlar hem biz araştırma yapacakmışız. Bu da çok sapık bir, benim anladığım düşünce. Ee, doğru yansıtmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Dün bizim İlhan çok güzel bir yorum yaptı. Takip etmişseniz. Ee, o günlerde hakikaten kamuoyunun bilgilendirilmesi için gerek batılı ilim adamları, gerek Rusya'dan bilim adamı, Avrupa'dan vesaire ülkelerden, hatta bu Ermeni de olabilir, kayda düşmüş bir not tutmuş, işin hakikatını yazmışsa, yarın Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu insanların yüzüne nasıl bakacak? Ulan biz sizi koruduk, hakikati ortaya koyduk, siz bizi resmen ifşa ettiniz demez mi? Olayın bu yönü işler acısıdır. Bu şu demektir: Türkiye bundan sonra dost diye hiç kimseyi kabul etmez. Devletinin değil siyasilerinin çıkarlarında herkesi her an rahatlıkla harcayabilir. Bunun manası budur sevgili arkadaşlar. Bu da bir devlet adamına, siyaset adamına İyi bir sıfat olmasa gerek. Diğer taraftan protokolde Karabağ ile ilgili hiçbir açıklama yok. Hani ora işgal edildi, bunun için kapattık, açılmazsa açılmaz diye böyle bir e, ibare yok. Milletimiz aylarca bu konuyla maalesef iş, işgal edildi, kafası karıştırıldı ve olay bizim kanaat-ı şahsiyemize göre bir oldu bittiye getirilerek Ermenilerin lehine, Türk Devleti'nin aleyhine neticelenmiş oldu. Allah encamımızı hayır eylesin.